Daha gelmedik mi?
Açma sakın gözlerini.
E hadi.
Açabilirsin.
İnanmıyorum Luna Park. Nereden bildin, ben çok severim. De burası kapalı galiba Melis.
Her yer açık değil zaten. Hadi gidelim.
Hadi.
Tuz oldum, buz oldum, gerçekken düş oldum. Aklım denizdeyken çölde kumla doldum. Az oldum, çok oldum, aşka sığmaz oldum. Dünya dar gelince ayda gezer oldum. Hadi durma söyle, hadi durma söyle ne oldu? Hadi durma söyle, hadi durma söyle ne oldu? Kapıların ardından gelen ışık gibi yollara düşür beni. Dönmem geri tertemiz nefes gibi. İçine çek beni sanki hiç kaybolmayan bir takıntı gibi. Bir takıntı gibi.
Korku tüneli.
Bir takıntı gibi.
Korku tüneli mi? Boş ver ya, gitmeyelim ona.
Ya saçmalama.
Ya başkaları da gelecek demiştin, onları beklesek ha?
Gelecekler. Hadi biz eğlenelim.
Ya Melis ben istemiyorum.
Korkuyor musun yoksa?
Hayır canım, ne korkması, sevmiyorum sadece.
Nerede kaldı o cesur Zeynep?
Ne ilgisi var ya, sevmiyorum işte.
Esas canavarlar da geldi.
Ben sana güvenmiştim ya. Ben sana güvenmiştim.
Babam Zeynep'ten özür dilememi istiyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Hayvan herifler! İyi misin? Ben gelmeseydim adamlar öldürüyordu burada seni.
Şimdi ne değişti peki? Yani seni bu halde görüp de hiçbir şey yapmamak.
Çıkışta bir şeyler yapalım mı? Alışverişe gideriz mesela.
Bir kere küçükken mantarlı pizza yemiştim. Meğer mantara alerjim varmış. Sende de var mı öyle bir şeyler?
Kapalı yerlerde böyle kötü oluyorum. Geriliyorum. Ya böyle sanki nefes alamayacakmışım gibi geliyor.
Tamam, ben de seni heykelin oradan alıyorum akşam.
Tamam, heykelin orada.
Aklın uçacak, söz veriyorum.
Saymana gerek yok. Oradaki paranın fazlası bile olabilir.
Yolda bulsan sayacaksın.
Tamam mıyız?
Tamam da bana bak. Her şeyi fazla kurcalamayın. Yeşil başlatır, kırmızı durdurur.
Tamam korkma. Bir şey bozulursa zaten veririz parasını.
Ben sizin için söylüyorum. Alet edevat eski. Bozulursa sonra sizin başınıza iş gelir.
Ya hadi abi. Bir şey olmayacak. Sen git. Ne haber Zeynep?
Şöyle alın hanımefendi.
Bırak beni, bırak! Bırak ya sen ne iğrenç bir insansın ya! Nefret ediyorum senden, bırakın beni! Bırak dedim! Bırak! Öldüreceğim hepinizi, duydunuz mu? Buradan bir kurtulayım, geberteceğim hepinizi. Geberteceğim seni, duydun mu?
Kızım bir rahat dursana ya.
Has hayvanı, iğrenç herif! Bırakın beni ya!
Bir rahat dur, daha fazla canın yanacak bak.
Bırak!
Hayrola?
Yok bir şey ya.
Yapma! Ya yapma diyorum, bırakın beni!
Hadi oğlum bağla sen de artık hadi.
Gidelim.
Ya bir dur.
Sen nereye?
Bak dur diyorum.
Aç şunları, aç!
Ben gelmeyecek miyim?
Öldürürüm, hepinizi öldürürüm.
Gelmeyeceksin tabii.
Öldürürüm. Buradan bir kurtulayım, geberteceğim hepinizi.
Hadi.
Hadi oğlum bağla sen de artık.
Hadi dedim.
Sen var ya, bittin oğlum.
Ayaklarını da bağla.
Bittiniz hepiniz.
Senin başka işin falan yok mu?
Bırakın beni! Ah!
Hadi.
Yapma!
Hadi.
Bırakın beni! Bittin sen! Bittin sen!
Ben sana ne dedim? Benimle uğraşma dedim. Yenisin, bilmiyorsun dedim. Öğren dedim. Ama sen ne yaptın?
Sen var ya, sen dünyanın en iğrenç, en adi, en...
Yakışmıyor.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ha, ben de bu mis gibi kokular nereden geliyor diyordum. Anlaşıldı. Kerem'le çıkılmıyor. Yoksa bu kadar ihtimam ha?
Abartın anneanne. Her zamanki gibi.
Aa, başıma gelenler. Benim pabucum dama atılıyor ha?
Hiçbir kız pabucunu dama atamaz senin.
<laughs> Bana bak, sakın bunu kıza da söyleme.
Asla söylemem. Bu ikimizin arasında bir sır.
Yavrum. Oh canım benim.
Ben çıktım.
Neyse anneanne, ben kaçtım. Beni bekleme yat, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Oh. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kaç bakalım, kaç.
Daha bitmedi benim söyleyeceklerim. Sana nefret ediyorum. Sen var ya dünyanın en büyük, en büyük.
Hadi, hadi. Dua et kızsın. Ver bana.
Göstereceğim sana gününü. Buradan kurtulayım, öldüreceğim seni. Duydun mu beni?
Tamam tamam.
Hepinizi öldüreceğim. Bırakın! Bırakın beni ya! Bırak dedim!
Ya sustur şunu ya, sustur.
Bırak! Ne yapıyorsun?
Ne olur ekme beni Melis. Ne olur ekme. İyilik, hoş geldin.
Hadi gidelim.
Nasıl? Kızı burada mı bırakacağız?
Ya ne sandın oğlum? Yarın sabah erkenden alırsın işte. Hadi.
Abi ya bir şey olursa?
Ya saçmalama, ne olacak? İçerideki iskeletler mi yiyecek? Hadi. Kerem.
Hadi abi, hadi.
Ay telaşlanacak bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yetişecek değil mi? Yani ben zaten yetişeceğine inanıyorum. Senin işinde çok iyisin çünkü. Ay Allah'ım hayatımı kurtardın. Yani sana ne kadar teşekkür etsem az. Yani bakınca şimdi tam kurtaramadın ama kurtaracaksın biliyorum. Biliyorum muhakkak yetişecek. Bir şey söylesene. Ya da dur dur hiçbir şey söyleme. Sen işine devam et. Ben senin kafanı hiç karıştırmayayım.
Yardım edin! Yardım edin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.